Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine şehir dışından, Kırşehir'den kuşlarımız geldi. Tam 45 adet hazır uçan oynayan kuşlar içinde çok var. Kuşlar bakın yoldan geldiler şu anda. Çıkarıyoruz.
Bu tarafta dur İlhan o.
Böyle.
Tüydedir kuşlar ama iyi
Kuşların çoğu tüydedir arkadaşlar. Bir de daha yeni şimdi getirdik. Hemen salıyoruz daha gözlerini açmadan arkadaşlar. Kuşları daha gözünü açmadan buyurun. Kutudan çıkarıyoruz. 45 adet arkadaşlar. Muhteşem bir dişi kula. Susami bakın. Çok iyi garantili, çok iyi ferdahlı kuşlar var arkadaşlar. Güzel bir erkek Nudi.
Tüyde kanatları.
Güzel, çok güzel bir erkek dumanlı arkadaşlar. Muhteşem bir dumanlı. Muhteşem bir dumanlı. Bakar mısınız? Sinekli mavi ön tepe. Ayna kuyruk. Güzel bir dumanlı daha arkadaşlar. Hiç kanat yok hayvanda bakın. Maşallah. Dişi. Dişi çok güzel bir dişi.
Bu arka tepeye bak.
Arkadaşlar şu arka tepeye bakın.
Alan arka tepe.
Alan arkadaşlar. Şu kuşu alan bastırabilir mi bilmiyorum arkadaşlar. Arka tepe dumanlıyı. Bu kuşu alan bastırabilir mi bilmiyorum.
Hazır kuş.
Kuş hazır. Hazır uçan oynayan kuş. Dumanlı arka tepe. Bakın arkadaşlar şu kuşa iyi bakın. Dikkatli bakın. Muhteşem. Pamuk gibi de tüyü var arkadaşlar. Sal. Sal bu tarafa gelir ha. Muhteşem bir dumanlı arkadaşlar. Hayvanlar şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Hayvanlar daha gözünü açmadı. Gözünü gözünü. Buyurun. Öyle güzel bir çingene mavi. Kuşların hepsi çok iyi söküktür arkadaşlar. Buyurun. Hazır arkadaşlar bakın. Arap sazlı, kökten ayna kuyruk, takma kuyruk arkadaşlar. Hazır. Kuş hazırdır. Alan mı kuşu da uçursun arkadaşlar. Kuş hazırdır. Tüydedir yalnız. Söylüyorum. Alın şöyle kanatlarını tamamladığında uçurun. Beşiktaş. Beşiktaşlılar. Buyurun. Kuş hazırdır. Çok güzel bir Arap kökten ayna kuyruk sazlı. Buyurun.
Rengi de muhteşem arkadaşlar. Zil Arap, zil. Böyle güzel, çok güzel bir genç kızma arkadaşlar bakın. Kuş yavrudur daha. Hayır, tüyleri görüyorsunuz arkadaşlar. Havada dökülen tüylerine kuş yavrudur bakın. Yavru bebek. Hazır kuş. Arkadaşlar 50 ayaklı kasalı muhteşem.
Bu da yavru.
Öyle güzel bir tane daha. Bu da yavru arkadaşlar. Bu da hazırdır. Bakın. Hayvan patlamış arkadaşlar. Patlamış, bilginiz olsun. Tüyde onun bir kardeşi vardı. O dumanlının bir kardeşi daha var.
Dişi.
Böyle çok güzel bir arkadaşlar. Dişi ayna kuyruk miski. Buyurun. Böyle güzel bir dişi ayna kuyruk miski. Böyle güzel bir tane mavi ayna kuyruk arkadaşlar. Bu da tüydedir. Mavi ayna kuyruk. Güzel bir zırhlı. Zırhlı erkek çakmaklı arkadaşlar. Çok güzel bir erkek çakmaklı. Güzel bir benekli dumanlı. Bu da hazırdır arkadaşlar. Bakın bu dumanlı da hazırdır. Bu dumanlı da hazırdır. Alan memnun kalır arkadaşlar. Alan memnun kalır. İçlerinde çok hazır kuşlar var arkadaşlar. Tavanları kıran kuşlar gene geldi. Devamı arkadaşlar. Buyurun. Böyle güzel bir mavi ön tepe. Buyurun. Kuşların hepsi arkadaşlar. Hepsi oyunlu zaten. Hepsi oyunlu. Buyurun. İçeride de dönmeyen yok arkadaşlar. Şu 45-46 taneden içeride dönmeyen yok zaten. Hepsi özel seçmecedir kuşların. Güzel bir erkek mavi. Çok güzel bir erkek mavi. Atar atar, taklasını atar. O da atar. O da atar, o da atar. Buyurun.
Kanat yok.
Bakın kanat yok arkadaşlar. Hiç kanat yok hayvanda. Çok güzel bir çingene mavi dişi. Eskilerden, eskiler bilir. Eskiler bilir. Hay canını yiyeyim be. Hay canını yiyeyim maşallah. Maşallah. Buyurun. Böyle gene güzel bir çakmaklı arkadaşlar. Hayvanda hiç kanat yok. Gene de yıkılmıyor. Güzel, çok güzel bir mavi daha. 50 ayaklı sinekli mavi. Arkadaşlar favorilerinize ekleyin. Sinekli mavi bakın ön tepe. El, ayak, kasa, paça muhteşem. Böyle güzel bir tane bakın arkadaşlar. Güzel, çok güzel bir mavi dişi.
Kanat yok.
Hiç kanat yok. Hiç hiç. Öyle güzel bir tane arkadaşlar. Ön tepe aynalı. Buyurun mavi.
Kuşlar yeni geldi yoldan arkadaşlar. Böyle bu yavru da hazır bakın. Bu yavru da hazırdır arkadaşlar. Bu sinekli mavi yavru da hazırdır. Bilginiz olsun. Ekleyin, favorilerinizi ekleyeceğiniz kuşları buradan şu anda ekleyin. Buyurun böyle güzel bir tane erkek mavi arkadaşlar. Muhteşem dev erkek. Dev erkek. Bakın arkadaşlar az evvel takla atmayan susami. Bakın. Favorilerinize ekleyin. Arkadaşlar kuşların zaten bakın 45 tane kuş var. 45 tane kuşun hepsi birbirinden güzel. Ama bir tane iki tane böyle seçeceğiniz, ayıracağınız kuşları buradan ben şu anda gösteriyorum. Buradan telefon açıp bize ulaşıp ayırttırabilirsiniz. Bu akşam yayın var arkadaşlar. Bu akşam bakın. Yavru, hazır yavru arkadaşlar bakın. Şu yavru da hazırdır, dumanlı yavru. Arkadaşlar bu yavru dumanlı hazırdır. Hazırdır bu da. Deminki dumanlının kardeşi. Bunda hiç kanat yok. Sinekli mavi. Güzel bir mavi arkadaşlar. Güzel bir mavi daha hazırdır. Yarım kuyruk. Bakın. Tüyde, full tüyde.
Yavru da.
Böyle bir bebek daha bakın arkadaşlar. Bu bebek de hazırdır. Bu bebek de hazır. O da hazır. O da hazır. Arkadaşlar tam 45 tane. Akşam saat yayınımız kaçta? 21.58. 21.58'de arkadaşlar yayınımız. Güzel böyle bir tane daha susami bakın. Genç, genç daha, genç kızma. Bebek de arkadaşlar, bebek, bebek. Çok güzel böyle bir sinekli sabuni daha, kanat yok dişi. Ön tepe dişi arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Bakın böyle bir tane daha bebek. Yavru. Yavrular da hep hazır arkadaşlar. Patlamış söyleyeyim. 45 adet arkadaşlar. Çıkıyorlar koliden bakın. Öyle güzel bir tane daha dişi. Kuşlar yoldan geldi, daha gözlerini yeni açıyorlar arkadaşlar. Yavru bebek tüyde arkadaşlar bakın. Kanatlar olduğu gibi dökmüş. Tüy mevsimi, tüy zamanı arkadaşlar. Güzel bir sinekli sabuni dişi. Çok güzel bir susami bakın. Çok güzel bir susami. Maşallah diyelim arkadaşlar. Maşallah diyelim. Buyurun, buyurun, buyurun. Kanat yok bakın. Kanat yok hayvanda hiç. Güzel bir erkek arkadaşlar. Bakın damızlık isteyenlere çok güzel bir erkek. Çok güzel böyle bir susami daha yavru. Yavru bakın arkadaşlar. Kuş yavru.
Böyle güzel bir dumanlı daha. Muhteşem bir dumanlı daha bakın arkadaşlar. Kuşa bakın. Gemi gibi, gemi, gemi, gemi. Gemi gibi. Çok güzel bir çingene mavi gene. Erkek. Olağanüstü kuşlar var arkadaşlar. Olağanüstü kuşlar var. Bilginiz olsun. Muhteşem kuşlarımız var. Arkadaşlar bu akşam, bakın bu akşam yayınımız saat 21.58'de arkadaşlar. 21.58'de yayınımız var. Bunların hepsi artı sürpriz kuşlarımız var. Bakın arkadaşlar. Bakın Topkapılı Yavuz'un kuşlarından getirdim. 12 tane. Arkadaşlar bakın 12 tane Topkapılı Yavuz'un kuşlarından, içinde uçanlar, hazır olanlar da var. Bakın bu çakmaklılar. Arkadaşlar bu çakmaklılar, bu maviler Topkapılı Yavuz'un kuşlarından bilenler biliyor arkadaşlar. Bunları da bir 12 tane. Bunları da bu akşam arkadaşlar. Bakın içinde arkadaşlar, abiler, beyler 12 adet çakmaklılar, maviler.
Yok abi.
Topkapılı Yavuz abinin kuşlarından bunlar da arkadaşlar. Bu kuşları da, bu 12 adet kuşu da arkadaşlar, bunları da bu akşam gene yayınımıza çıkartacağız. İsteyen olursa da toplu da hepsini de arkadaşlar yayına çıkartma, ben bunları alırım diyen varsa da gene bize ulaşabilir arkadaşlar. Ulaşabilirsiniz. Takım takım, tek tek, tane tane, toplu arkadaşlar. İlgilenenler gene bize ulaşabilirler. Bunlar da böyle bakın. Bu kuşlar da böyle bir soydur biliyorsunuz. Bunların soyu kaç yıllara dayanıyor? 35 yıl, 40 yıla. Bakın bunlar çakmaklılar, maviler, hepsi bunların aynı familyadır arkadaşlar. Bunları da bu akşam Allah nasip kısmet ederse saat 21.58 arkadaşlar, 21.58. Bugün Cuma günü, Cuma günü arkadaşlar bakın abim devam ediyor oradan kuşları çıkarmaya. Buyurun, böyle güzel bir, hiç kanat yok beyazda bakın arkadaşlar. Kanat yok, kanat tüyde. Böyle güzel bir tane genç kızma sabuni yavru bebek.
Yavru da.
Hayvanlar gözünü bir açsınlar gözünü maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Koliden çıkıyorlar bakın böyle bir sabuni daha.
Yavru.
Buyurun kuş yavru arkadaşlar bakın yavru yavru. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Arkadaşlar ne kuşlar getiriyoruz ya. Sizler için var ya ne kuşlar. Buyurun bakın arkadaşlar şu alayı kökten takma kuyruk yavru. Kuş yavru kızması bakın. Bakın arkadaşlar. Yavru kızması. Bebek daha bebek bebek bebek. Alın uçurun. Alın uçurun arkadaşlar. Alın uçurun.
Ne kuşlar var bakın arkadaşlar. Kanat yok hiç bakın.
Boz Arap kanat yok.
Kanat yok arkadaşlar. Boz Arap. Hiç kanat yok. Hiç kanat yok hayvanda. Hiç hiç. Hiç kanat yok. Vallahi muhteşem kuşlar var arkadaşlar. Bu akşam yayınımızı izleyin arkadaşlar. Kaçırmayın. Bu akşamki yayınımızı kaçırmayın. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bu akşam gene sizlere Çitil Kuş Evi, Çitil Kuş Evi farkıyla gene muhteşem bir canlı yayın. Muhteşem bir canlı yayın, muhteşem kuşlarla sizlerleyiz arkadaşlar. Saat 21.58'de YouTube kanalımızda İlhan Çitil olarak arkadaşlar, İlhan Çitil olarak izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Bu akşam olağanüstü kuşlarla sizlerleyiz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Cumartesi günü de arkadaşlar yarın da saat 19.58'de cumartesi günü salon mezatımız var. Tüm dostları bekleriz. Burada arkadaşlar Yenibosna Çitil Kuş Evi'nde cumartesi akşamı da salon mezatımız var. Hepinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Bu akşamki yayınımızı kaçırmayın arkadaşlar. Bakın Topkapılı Yavuz'un kuşları buradakiler ayrıdır bunlar. Bunlar da Kırşehir'den gelen, bugün gelen kuşlar. Bakın arkadaşlar. Bunların da hepsi Kırşehir'den geldi. Abim de bu Arkatepe Dumanlı'yı favorilerine eklemiş. Arkatepe Dumanlı'yı da alın uçurun arkadaşlar. Bir dünya kuş var. Bakın burada uçurulacak kuşlar. Arkadaşlar tertemiz pırıl pırıl hazır kuşlar. Arkadaşlar tertemiz. 3 tane 5 tane değil. 45 tane. Arkadaşlar 45 tane bakın 45. 13 tane de burada var. 58 tane kuşla bu akşam bir 50 tane de içeride. Bakın içeride kendi burada gene kuşlarımızdan var. Bu akşam muhteşem bir yayınla sizlerleyiz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere arkadaşlar. Canını yerim. Canını, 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 canını. Ampulleri patlatıyor, tavanları kırıyorlar. Maşallah.